Evet, kelepçe o.
Ay çok zarif. Harika.
En son.
Şöyle tutuyoruz. Şöyle şöyle tutuyoruz.
Tuttum.
Evet, şunun altıncısına batıyoruz.
Oo, şimdi bir, iki, üç, dört, beş, altı.
Evet.
Vallahi bizim hayalimizdi Şevval Hanım'ın e, Trabzon hasırıyla ilgili Trabzon hasırına ilmek atması. O da bizi kırmadı sağ olsun. Zaten yıllardır e, Karadeniz türkülerinde kendisini hayranlıkla dinliyoruz. Şimdi de Trabzon hasırının tarihine ilmek attı, izini bıraktı. Kendisine çok teşekkür ederiz bu ziyaretinden dolayı. Söyleyeceklerim bu kadar.
Peki, çok teşekkür ederiz. Şevval Hanım, hoş geldiniz öncelikle.
Aslında hoş bulduk. Fatih Bey'in söyleyeceği daha çok çok şey var ama benim için çok güzel bir sürpriz oldu bu. E, Hiç de düşünmeden geldim. Ee, tabii ki kendini kırmadım ama burada tel kırdım. Ama bir tane bile olsa kırdım tel. Çok zor, e, ne kadar zor olduğunu çok yakından da deneyimlemiş oldum. Ee, insan böyle bir sanat eserini takarken e, aslında sadece bir e, altın bilezik takmış olmuyor. Orada bir göz nuru, el emeği, bir sabır e, ve bir tarih yatıyor aslında. Yani bence Trabzon hasırını bu kadar kıymetli kılan da bu. Çok e, inanılmaz bir kültür mirası aslında ve dünyada da eşi benzeri yok. Biz Fatih Bey'le de konuştuk. Dünyada başka örneği yok değil mi bu Trabzon hasırının?
Yok, sadece Türkiye.
Yani ben gönül ister ki bütün dünyada e, tanınsın bu özel işçilik. E, kızlar şahane.
Biraz ona değinmek istiyorum aslında.
Evet ya, harika.
İçeride de vitrinleri incelediniz, Trabzon hasırlarını gördünüz. Burada da el emeği Trabzon kadınları örüyorlar. Onlar için neler söylersiniz Trabzon kadınları için?
Trabzon kadınları, yani Karadeniz kadını zaten hayranlık duyduğum bir e, güçlü kadın figürü aslında benim için.
Emektarları.
Ben Karadenizli olmamama rağmen artık Fahri Karadenizliyim. Yani kendimi buralı görüyorum. Ee, zaten çok eskiden de farklı versiyonlarını belki bir tane çok öyle bir hediye almıştı annem, bir gümüş versiyonunu. Ee, sezgisel olarak oradaki estetiği, göz nurunu ve emeği zaten insan hissediyor. Ama bir de burada yakından deneyimlemiş e, olunca e, bizim kızların <laughs> diyeyim, e, bu emekçilerin nasıl bir sabır gösterdikleri, nasıl bir, e, bu sevgiyle yapılabilecek bir şey, sevmeden yapılabilecek bir şey değil. E, gerçekten hani yaptıklarının kıymetini burada e, yakından deneyimleme şansım oldu. Hani beni davet ettikleri için çok teşekkür ediyorum. Yani umarım bu, bu, bu zanaati Dünyaya tanıtabileceğimiz günleri de görürüz. Yani bunu dünyadaki bir sürü insan takmalı, dünya bunu yakından görmeli bence. Burada tabii Fatih Bey'in inanılmaz güzel tasarımları, bu geleneği modernize ettiği bazı başka tasarımları da var ve mesela bir takım kilit sistemleri var sadece burada olan. Hayranlık duydum. Ben zaten hani e, tasarım deyince benim böyle bir e, hassasiyetim devreye giriyor. Çünkü bu kreatif enerji, bu yaratıcı enerji insanı insan yapan unsurlardan bir tanesi ve dünyayı güzel kılan, yaşanabilir kılan unsurlardan bir tanesi. Bir de başka şeyler de var benim için çok önemli. Onlara mutlaka kısa kısa değinmek istiyorum. Şimdi e, altının e, doğadan alınma süreci ve onların temizlenme süreçlerinde e, doğayla işbirliği yapılmayan bazı yöntemler var ya, işte siyanür e, kullanılıyor, işte bir takım e, doğaya zarar veren yöntemler. Fatih Bey'den duyduğum ve beni de çok mutlandıran bir şey oldu. E, siyanür hem tabiata hem insan sağlığına zararlı olduğu için hani kullanmıyor olmaları, yani inanılmaz etik olarak da doğayla işbirliği içinde olmaları da benim buraya gelme sebeplerimden bir tanesi oldu. Benim tabiatla ilgili hassasiyetim biliniyor zaten. O yüzden burada olduğum için ve beni davet ettikleri için çok mutluyum.
Peki son olarak bir soru daha sormak istiyorum. İçeride Trabzon'a özgü isimler de duyduk aslında. Sotka, Sera. Bunlardan sizin beğendiğiniz bir eser var mı vitrinlerde olanlardan?
Bir tane Hitra'yı beğendim. İsmini hatırladım.
Hı hı.
Dikkatimi çeken isimlerden bir tanesi Oropa'ydı. Bir e, Lazca bir türkü vardır, e, Dido. Onun böyle ilk Oropa artı artı varen diye baş, başlar. Hemen Oropa kelimesi dikkatimi çekti. Ne demek Oropa?
Evet, onları da değil.
Oropa'nın anlamı altın.
Altın mı?
Altın.
Ha, işte <laughs> hemen doğru doğru kelime dikkatimi çekmiş aslında. Ee, sadece bir tanesinin ismini sorduğum için Hitra aklımda kaldı. O da titanyum, titanyumdan yapılmış olan bir.
Evet.
Onun titanyum var, hasır var ve altın.
Hitra e, üstündeki o yılan figürlerinden alıyor ismini.
Hmm.
Sizin taktığınız loya tatlı anlamına geliyor.
Benimki Loya, tatlı.
Evet. Evet.
Loya çok güzel bir kız çocuğu ismi aynı zamanda var.
Evet.
Benim bir arkadaşımın kızının adı Loya.
Evet.
Hatta ben bana sorduklarında önerdiğim isimlerden bir tanesidir Loya. Bir kızım olsaydı Loya koyardım. Belki toruna nasip olur. <laughs> Yani boşa bunu seçmemişim, bunu beğenmemişim. Gerçekten geçen Aşkı Bulacaksın konserimiz vardı e, İzmir'de. Olağanüstü bir e, konser oldu. Ve orada e, kıyafetimi tamamlayan harika bir takım olarak Loya'yı taktım.
Evet, size de çok yakışmış.
Çok teşekkür ederim.
Rica ederiz. Fatih Bey, bir de o isimlere sizden dinlesek, onların isimlerini koyarken siz neler düşündünüz bu Trabzon'a özgü isimleri koyarken?
Şimdi e, Trabzon Hasırı Türkiye'nin ürettiği tek orijinal takı.
Hı hı.
Yani üretim tekniği sadece bize has. İsmini de zaten Trabzon Hasırı, Trabzon markası. E, isimleri de biz bu doğrultuda e, bizim e, kültürümüzden almak istedik ve o isimleri koyduk. Biz e, Şevval Hanım'ın ben yaklaşık on beş yıl önce bir tane fotoğrafını görmüştüm web, e, internette. Kolunda gümüş hasır, çok güzel bir fotoğraftı. Oradan kalma, yani Trabzon hasırı ile Şevval Hanım'ı böyle çok e, uyumlu bir şekilde örtüştürdüm ve o, o günden beri, hatta P R ajansımızdan da konuşmuştuk.
Örtüştürdünüz. Evet.
Şevval Hanım'la nasıl çalışabiliriz? Bugüne nasip oldu, bizi kırmadı. Çok teşekkür ederiz kendisine. Trabzon hasırı e, Türkiye'nin tek orijinal takısı. Şevval Hanım Karadeniz'in kadın sesi. E, Hepsi bir araya geldiği zaman çok güzel bir şey çıktı ortaya. Kendisine teşekkür ederiz.
Bu isimleri nasıl koydunuz peki? Neye göre bu şey yapıyorsunuz?
İsimleri, e, ismin hikayesine bakarak, ürünün de tasarımına bakarak örtüşen isimleri kullanmaya çalıştık. İsimleri o şekilde.
Yani aslında böyle bir hikaye yazmak gibi. Her ilmeği zaten bir hikaye. Ben de bir tane ilmek attım. Yani en azından tarihimde bir tane tel kırma ve bir ilmek ama <laughs> anca bir tane yapabildim ya da iki tane. Çok zormuş gerçekten ama her takının bir hikayesi olması, her ilmeğin bir hikayesi olması insanın enerjisini taşıyor, onun sevgisini taşıyor. O yüzden de çok kıymetli. El emeği. Bunlar makinede yapılmıyor. Makinede yapılanlar da var ama gördüğünüz üzere burada e, bu bazısı saç telinden bile ince olurmuş. Ben biraz araştırmasını da yaptım. O kadar zor ki yani hakikaten buradaki e, sevgi her ilmeğe işleniyor ve buradan bir hikaye çıkıyor. O hikayenin de bir ismini e, koyunca sadece bir kolye, bir bilezik, bir yüzük olmaktan, bir küpe olmaktan çıkıyor, bir e, anıya dönüşüyor aslında buradaki takılar. O yüzden de çok kıymetli.